Telefonlarıma cevap vermeyeceksin. Cevap versen bile, öyle yorgun, öyle isteksiz çıkacak bir bir küfür gibi. Sevmeyeceksin beni, biliyorum. Biliyorum bu şehri bana dar edeceksin. Çünkü anladın, sevgimden tanıdın beni, o yanak, o hasta bakışından. Uçurum atlar gibi sevdalanışımdan Sevmek deyince Hemen ardından ölüm dememden anladım Anladım Ve kardeşini bir kabustan uyandırır gibi çırılçıklık gerçeği Uyandırdın beni Uyandırdın ve kaçtın Çünkü sen de benim gibiydin sen de benim gibi seni sevmeyeni sevdin hep. Sana acı çektirdi. Seni aramayana, telefonlarına çıkmayana. Çıkınca seninle bir küfür gibi konuşanı sevdin. Sen de benim gibi seni incitip üzeri sevdin hep. Bakışından hissettim bunu. Kokundan, dokunuşundan. Beni sevmeyecektin biliyorum ama ama öyle susamıştım ki, öyle susamıştım ki kendim gibi birini sevmeye. Öylesine muhtaçtım ki gerçekten incitilmeye, gerçekten acı çekmeye, kendim gibi birini özlemeye. Öylesine muhtaçtım ki seni tanır tanımaz çocuğum. Sana da olmuştur. Öylesine susamışsındır ki sevilmeye. Kendin gibi birini bulunca tutamaz kendini. Her şeyi, belki de söylenmeyecek her şeyi o an garip bir telaşla söylersin. Hatta söylerken anlarsın söylememen gereken şeyler söylediğini. Hissedersin battığını, giderek çıkmaza girdi. Ama yine de engelleyemezsin kendini, tutamazsın aleyhinde olabilecek her şeyi söylersin. Üstelik bunu anladıkça daha da batırmak istersin kendini. Biraz daha zor duruma düşürmek. Daha da kaybetmek. Biraz daha zor duruma düşürmek. Daha da kaybetmek. Daha da dibe batmak istersin. Sanki bile isteye kendi mutluluğunu kendi elinle bozmak istersin kendinden gizli bir öç alır gibi, sanki hiç mutlu olmak istemiyormuş gibi, sanki, sanki hiç sevilmek istemiyormuş gibi. Bir tür gurur muydu bu? Bir gün nasılsa ve hiç olmadık bir anda alınıp kopartılmadan, kendi ellerimizle onu yok etmek, bizim gibilerin mutluluğuna tahammül edemeyen bu hayatta, bu hayatın zorba kurallarına bir tür baş kaldırmak mıydı? Bir şizofren çocuk tanımıştım bir gün. Tam karşımda oturuyordu. Gencecik, yakışıklı bir çocuktu. Hasta olduğunu biliyordu. Biliyordu iyileşmeyeceğini. İkide bir önce kolunu uzatıp sonra avucunu açıyor. Mutluluk avuçlarımdaydı. Yakalamıştım. Ama kaçtı diyor kaçtı derken avuçlarını boşluğa kapatıyordu. Hiç unutmuyorum bu hareketi defalarca yapmıştı. Yine hiç unutmuyorum. Burjuvalara özlenen bir ailede büyüdüm ben. Görü kitabı masanın üstünde dururdu hep. Annem o kitabı defalarca ezberletirdi bize. Yemeğe nasıl oturulacak, çorba nasıl içilir, kaşık nerede, Çatal nerede durmalı? Balık nasıl yenir? Peçete nasıl katlanır? Sinemada nasıl oturulur? Ben de eskiden senin gibi saftım. inanırdım bu dünyada bile şölenler olacağına. Bu dünyada anne baba kardeşler bir sofrada lekesiz bir mutluluk yaşayabilirler diye inanırdım. O kasvetli görüyü kuralları kitabına rağmen inanırdım. Önce dilediğim gibi başlar der şey. Herkes bir arada. Sonsuz, mutlu Sonra birden hiç beklenmedik bir şey olur. Biri ağlayarak odaya kaçardı. İçeriden, arka odadan ağlamaklı, sonsuz, küskün sesler gelirdi. Bıktım artık, bıktım. Usandım hepinizden. Gideceğim buralardan. Yetti artık. Ben de senin gibi saftım o zamanlar gidilecek neresi vardı ki derdim. İşte birlikteyiz. Alemi var mı bu mutluluğu bozmanın? Sonraları, çok sonraları anladım. Meğer biz, bizim aile. Herkes tesadüfen bir araya gelmişiz. Tesadüften de öte. Biz, bizim aile. Herkes aslında hiç istemeden, nedeni bilinmeyen bir zorunluluk sonucu bir araya gelmişiz. Aslında biz bir araya gelmemek için yaratılmışız. Hayatın en büyük yanlışıymış bizim bir arada olmamız. Evet, çok geç anladım. Bıraktım nekesiz mutlulukları. Ben kavgasız, üzüntüsüz bir pazar sofrası özlerken aslında herkes, annem, babam, kardeşim... O evden uzaklara hiç dönmemek üzere çok uzaklara gitmek istiyormuş. Dünyanın en mutsuz otogarı, dünyanın en imkansız istasyonuydu bizim evimiz. Yıllarca uzaklara, çok uzaklara gitmek isteyip, bir türlü gidemeyenlerin sonsuz bekleme durağıydı bizim evimiz. İşte bu yüzden Sevmek benim için bir tutsaklıktı. Tuzak da böylesi sevip bağlanmak. Uzaklara, çok uzaklara gitmek isteyenleri engellemekti. Sevgi yüzünden bizim ailedeki hiç kimse istediği yere gidemiyordu. Birbirimize duyduğumuz sevgi aynı zamanda bizi birbirimize düşman ediyordu. Hem biz bizim aile güneşli bir günde ansızın başlayan sağanak yağmurlar gibiydik. Bu yüzden hep hırçın, hüzünlü, kırgındık. Bu yüzdendi her şeyi çok iyi gidiyor sanırken içimizde yükselmesine bir türlü engel olamadığımız o felaket duygusu. Anlamıştım. Senin ailen de böyleydi. Üstelik öyle severlerdi ki sizi bir gün hiç olmadık bir anda aslında istenmeyen çocuklar olduğunuzu söylerlerdi size. Sana ya da kardeşine. Tesadüfen dünyaya geldiğinizi beklenmedik bir misafir oldunuz. Aksi gibi istikbaliniz için hiçbir şeyi esirgemediklerini söyledikten sonra söylerlerdi öyle sıradan şeyleri. Sizin için, senin için hiçbir fedakarlıktan kaçınmadıklarını söyledikten hemen sonra. Senin de ailem benimki gibiydi. Güneşli bir günde ansızın başlayan sağanak yağmurlar gibiydi. Bu yüzden sen de benim gibi böyle hırçın, hüzünlü, kırgınsın her şey. Yıllar önce tanıdığım o şizofren çocuk gibi tam mutluluğu yakalamışken kaybetmiş gibisin hep. Ben beni istediğim gibi sevmemiş olan annemin hayaletini arıyorum. İmkansız kadınlarda. Sen, seni istediğin gibi sevmemiş olan babanın hayaletini arıyorsun. İmkansız erkeklerde. Biliyorum ne ben o kadını bulacağım ne de sen o erkeği bulacaksın. Ve ne acı ki hep bizi sevmemiş olanları seveceğiz ikimiz de. Ne acı ki hep bizi incitip üzenlere bağlanacağız. Telefonlarımıza çıkmayanlara, çıksa bile küfür gibi konuşanlara sevdalanacağız. Bizden bir çift güzel laf esirgenleri özleyeceğiz. Ölesiye amansız seveceğiz onları. Biliyorum bu yüzden... Odan böyle Güncelerin ortalık yerde Kitapların orada burada Anıların saçılmış ortalık yere Her şeyin darmada Biliyorum bu yüzden Düzenden Adı düzen olan her şeyden Nefret ediyorsun Sen de benim gibi Toparlayıp ne yapacağım Düzen olunca ne olacak Sonunda bir gün biri gelip her şeyi Biriktirdiğim Düzenlediğim üzerine özenle titrediği her şeyi daha önce hep olduğu gibi hiç beklemediğim bir anda savurup bozup gitmeyecek mi diye düşünüyorsun. Biliyorum sen benim için hiçbir zaman ulaşamayacağım annemin hayaletisin. Ailemdeki insanlar gibisin. Çok duygusal, çok güçlü, çok yaralı. Onlar da senin gibi, seninkiler gibiydi aklı başında mazbut insan rolünü oynamaktan ve ertelenmiş düşleri yüzünden yorgun düşmüş yarı çılgınlardı. Hepsi yanlış evde ve yanlış bir yerde yaşadıklarını söylerlerdi. Düşleri çok garipti. En kısa yolculuk bile onları yorduğu halde okyanusları aşmayı ve başka kıtalara gitmeyi düşlerlerdi. Yine aradım seni. Yoksun. Bulsan benimle küfür gibi konuşacaksın. Bir kere çözüldüm sana. Bir kere sana senin gibi olduğumu hissettirdim. Oysa baştan beri biliyordum. Sen, seni sevmeyenleri seversin. Tıpkı benim gibi. Ama öyle özledim ki benim gibi birini sevmeyi. Öyle özledim ki kendim gibi biri tarafından incitilmeyi, üzülmeyi. Yine aradım seni. Yoksun. Beni de biriler arıyor. Beni de kendi gibi birini sevmeyi özleyenler arıyor. Kendi gibi biri tarafından incitilmeyi, üzülmeyi özleyen birileri arıyor. Hiç cevap vermiyorum. Ben seni istiyorum. Seni arıyorum. Kayıtsızlığına beni yok ediyorsun. Geride sen kalıyorsun ama seni de biri yok ediyor. Aslında bu oyunda herkes biri birini yok ediyor. Ben birilerini, o birileri başkalarını, sen beni, seni, bir başkası. Hem çok iyi biliyorum, beni sevsem bile hiç kapanmayacak bu yaram. Seni biri sevse de hiç kapanmayacak bu yaram hiç kapanmayacak. Avuçların hep boşluğa kapanacak. Tıpkı o, o şizofren genç gibi.